Korku filmi çok izledim ama bazıları var ki ilk karşılaşmam asla unutulmaz. Hikayesi, atmosferi, rahatsız edici detayları hala aklımda. Bu videoda ilk izlediğimde beni gerçekten ürperten filmleri ve neden bu kadar etkili olduklarını anlatıyorum. Bu video biraz böyle sohbet eder gibi olacak. Aynı zamanda film tavsiyeleri de yapacağım. Arkanıza yaslanıp dinlemeye başlayın. Başta da söylediğim gibi eskiden beri korku filmlerini çok izledim. Hatta artık eskisi kadar korkutucu gelmemeye başladı. Neyin nereden gideceğini, olayların yönünü tahmin etmeye başlayınca biraz keyfi de kaçtı. Ama yine de ara ara açar izlerim. Ama bazıları var ki ilk izlediğim günlerde aklımdan çıkmadı. Bunlardan ilki Insidious, yani Ruhlar Bölgesi. Bu filmi ilk izlediğimde on üç on dört yaşlarımdaydım. Bazı sahneler hala aklımda. Gece aklıma gelir, hafif bir ürperti bile hissederim. Hikayesini kısaca anlatmak gerekirse bir ailenin büyük oğlu evde bir kaza geçirip komaya girer. Ardından evde paranormal olaylar başlar. Bir uzmandan yardım alırlar. Çocuk astral seyahate çıkıp orada kısılı kalır. Babası da yine astral seyahate çıkarak çocuğu geri getirir. Yani bu şekilde genel olarak özetleyebilirim. Ama bu olay örgüsü içinde bazı sahneler vardı ki aklımdan asla çıkmadı. Bunlardan biri çocuğun rüyasında gördüğü yatağın kenarında bekleyen siyah bir silüet. Hatta bir ara eli de hareket ediyordu. Bu kısım beni en çok korkutan sahnelerden biri olmuştu diyebilirim. Ardından bir başka sahnede evdeki bebek ağlamaya başlar. Annesi odasına çıkıp kapıyı açtığında beşiğin arkasında bir adam belirip bir anda kaybolur. Bu da yine filme kendimizi kaptırdığımızda ansızın çıkıp bizi korkutan sahnelerden biri. Ve tabii filmin son sahnesi. Ailenin babası Josh geri döner ama paranormal uzman Alice tereddüttedir. Özel bir fotoğraf makinesiyle onun fotoğrafını çeker. Bu makine sayesinde paranormal varlıklar gerçek hallerinde görülebilmektedir. Ve son sahnede o fotoğraf makinesinin ekranı aracılığıyla Josh'ın içine bir varlık girdiğini görürüz. Bu da o an izlediğimde beni çok korkutmuştu. Hatta birkaç gün yalnız uyuyamadım. Okula gideceğim için uyumam gerekiyordu ama odaya gitmeye korkuyordum. Kardeşim uyuyalım geç oldu artık diyerek onu da odaya getirip sohbet ederek uyumaya çalışıyordum. Ne günlermiş. Şu an gülerek hatırlıyorum. Serinin diğer filmleri de yine keyifliydi ama ilk filmdeki gibi bir etkisi olmadı. Sonra bir diğer film. Bu filmimiz Sinister, yani Lanet. Yine bir aile yeni bir eve taşınır. Ailenin babası yazardır ve bu evde daha önce olan biten olaylar dikkatini çekmiştir. Yeni kitabını da burada yazmak ister. Başlarda bir sıkıntı görülmez ama Ellison, yani ailenin babası, çatı katında bir kutu eski film bulur. Bunları izlemeye başlar. Bu filmler katledilen ailelerin filmidir. Olaylar bunun ardından gelişir. Mesela bu filmlerin çekim şekli ve yarattığı atmosfer ilk izleyişimde beni içine çekmiş ve gerçekten korkutmuştu. Ve tabii filmin ana kötüsü Bagul. Bu karakter tasarım olarak en korkunç karakterlerden biri bence. Yüzünü görmek bile bazen insanı ürpertiyor. Bir de ilk defa gördüğümde nasıl olmuştur siz düşünün. Bazen korkarsınız da tüyleriniz gerçekten diken diken olur. Bunu da ben bu şekilde hissetmiştim.
Film sırasında ara ara meydana çıkıyor, kendini çok göstermiyordu. Bunun kattığı gizem de ekstra gerilim veriyordu. Sanırım sinema tarihinin en korkunç filmi olarak Sinister seçilmişti. Bunu hak ettiği belli. Filmdeki bir diğer sahnede Allison eski filmlerdeki bir sahneyi çıktı alarak inceliyor. O sahnede de Bughuul çalıların arasında duruyor. Allison fotoğrafı tam o yöne pencereden dışarı tutup çektiğinde gerçekten de çalıların arasında Bughuul'u görüyoruz. Bu sahne gerçekten usta işi olmuş. Asla aklımdan çıkmaz. Sonra bir diğer korkunç sahne. Allison yine filmlerden birini izliyor. Bu seferki bir havuza geçiyor ve gece vakti. Şezlonglara bağlanmış aile üyeleri tek tek suya itilirken kameraya çekildiğini görüyoruz. O sırada suda bir yansıma göze çarpıyor. Yine Bughuul. Filmin geneline o kadar iyi bir şekilde yerleştirilmiş ki az ama öz ve korkutucu. Genel olarak hikaye ve konusu bakımından gerçekten izlemeye değecek bir film. Ve Korku Seansı. Bunu dahil etmeden geçemem. Şu an seri maalesef ki bitti. Keşke daha fazla film gelseydi. Aslında gelebilirdi çünkü bu ikilinin onlarca paranormal olayı vardı. Neyse artık yapacak bir şey yok diyelim. Korku Seansı'nın ilk filmi de benim için ayrı güzel. Bunu ilk kez lisedeyken izlemiştim. Bir sahne vardır ki unutamam. Dolap kendi kendine açılır, kız gider kapatır, yine açılır. Sonra dolabın üstünden cadı kızın üstüne atlar. Bu sahne nedense o an için ve sonrasında beni çok etkilemişti. Film genel olarak bir başyapıt tabi. Hani hikayeye geçtim, oyunculuklar, sinematografi ve diğer her şey de gayet iyi. Zaten başrol Lorraine'i oynayan Vera Farmiga her rolün hakkını veriyor. Bir de gerçekten de sahne duygusunu seyirciye geçirebiliyor. Mutluysa mutlu olduğunu hissedebiliyorsunuz. Biraz sıkıntı içindeyse o sıkıntı size de geçiyor. Büyük oyunculuk bu olsa gerek. Serinin diğer filmleri de yine tadında güzeldi. Özellikle ikinci film bize yeni bir karakteri de gösterdi. Ama hiçbiri ilk film kadar olamadı. Ve Halka, yani The Ring. Televizyonun içinden çıkan o kızı unuttuk mu? iki binlerin meşhur korku filmi Halka, Samara adında genç bir kızın lanetini anlatıyor. Birkaç saniyelik kısa filmi izleyen kişilerin peşine düşüyor. Bu filmde en etkili olan kısım ekrandaki renkti. Soğuk renkler ekstra korku ve gerilim vermişti. Biraz found footage filmlerden gidelim. Tabii ki Paranormal Activity. Düşük bütçeli buluntu çekim filmler. Bir evin içinde belli karakterlerin olduğu, bunların yaşadığı olaylar anlatılır. Film karakterlerin el kamerasıyla çekildiği için sanki biz de filmin bir parçası haline geliriz. Bu da bazı sahnelerin hissini arttırır. Şu an izlediğimde o kadar etkilemese de ilk izleyişimde günlerce aklımdan çıkmayan sahneleri vardır. O zaman için sadece ilk üç filmini izlemiştim. Bunlar da yetip arttı diyebilirim. Sonrasında diğerlerini izleyerek seriyi tamamladım. Ardından Türk yapım filmlerimize bakarsak Found Footage'da bir numara Dabbe olur. Eskiden bu seriyi izlemeye, afişini görmeye bile korkardım. Üçüncü ve dördüncü filmleri geçen sene izledim. Bu ikisi başlı başına seriyi sırtlayabilir bence. Özellikle dördüncü filmde yaşanan o olaylar sanki gerçek gibiydi.
Ya da kültür ve dil bizden olunca belki de insan empati yapıp böyle hissediyordur. Türk filmleri demişken Sittin'de hikaye olarak ilk dört filmde güzel gidiyordu. Ama sonrakiler bozmaya başladı. Film hikayeden çıkıp sadece korku sahnelerine odaklandı. Böyle olunca da tadı kaçtı. Ama ikinci filmi izlediğimde yine çocukluktan sanırım birkaç gün etkisinde kaldığımı hatırlıyorum. Bazen YouTube'da bazı Türk korku filmlerine denk geldiğim oluyor. Arada güzel olanlar da çıkıyor. Mesela Helak Kayıp Köy diye bir filme denk gelmiştim. Bu da hikaye olarak sıra dışıydı. Mutlaka izleyin. Filmde karanlığı güzel kullanmışlardı. Sadece oyunculuklar belki biraz daha iyi olabilirdi. Bu videoda ilk izlediğimde beni etkileyen, aklımda yer eden filmlerden bahsettim. Siz de yorumlara benzer filmler yazın, birbirimizden fikir alalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta Perşembe günü saat on dörtte Spartaküs dizisinin ikinci sezon incelemesinde görüşmek üzere.